Evet arkadaşlar, Block Crayz'in devamı geliyor. Geldi bile. Oyunumuz açılsın, devam edeceğiz. Çakma Minecraft'ımıza. Hayatta kalma. Ne diyor? Vahşi killer creeper'lara arazi oluşturuluyor. Evet, kaynaklar yükleniyor. Çok az kaldı. Ve biz evimizdeydik ya. Evimizdeydik. Neyse. Oo, burayı lamalar basmış ya. Ya buldum ha. Boğuldular. Basıyorum, çıkamıyorum. Evet, derimiz geldi. Evet, kum kazıyorduk en son. Var mı yetecek, hmm, şey yetecek kadar taşımız? Yok. O zaman biraz kazalım buradan. Arkadaşlar taşlarımızı kazıyoruz. Hmm, kömür bulmam. YouTube'da görelim bir şey deneyeceğim. Olmuyor. Kömür mü? Değilmiş ya. Söylediğim şey olmadı arkadaşlar. Belki de ben yanlış hatırlıyormuşumdur. Biraz kazalım.
Ağaç olur. Neyse. Akşam oluyor. Ya zombi kuş var. Ya. Yatağımlara biraz da gündüz çıkmadan yatağımı yapmak istiyorum. Ah. Oh, yatak gibisi yok be. Hmm, hemen şeyimizi yapalım. Bir tane yeterli. Şuraya koyalım. Bunlar burada pişe dursun. Bizden hangisini koysak? Şunu koyalım. Bir tane yetmez ki buraya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz. Vallahi Evet arkadaşlar, kuyumuzu kazmaya devam ediyoruz. Demir gel, gelmedi. Bir çakmak çıkar mı? Çıkmadı. Şuraya kazalım. Aa, buradan demir gelir mi? Gelmedi. Buraya şöyle bir şey koyalım. Bundan sonra gelebilir. Gelmedi. Aha, şimdi gelecek, geldi. Hemen alayım oradakileri. otuz tane olmuş. Biraz daha kazalım, lazım olur. Çok gelişeceğiz arkadaşlar. Bu arada karnım da acıkmış iyice. Çıkayım şuradan. Bunları da ocağa koyayım.
elli dört tane yeter artar bize. Şöyle şu küçüklerden başlayalım. Bir tane cam olmuş. Şimdi ne yapalım? Tarla yapalım. Yok, ilk önce yemeğimizi yiyelim. Aa, çatıyı da yapmadık. Odunun var mı? Varmış bayağı. O zaman, o zaman arkadaşlar yukarı çık-, çıkıp şeyimizi yapalım. Çatımızı. Çatıyı direkt böyle yapacağım sadece. Niye koyamıyorum ha? Şu an buraya gideceğim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kazıyorum. Şurayı da şey yapalım. Evet. Çok az kaldı. Niye düzensiz başladım ki ben? Yine merdiveni buradan atlarsam canım bir gidebilir. Camlarımız olmuş mu? İlk defa bu kadar hızlı çatı yaptım hayatımda Minecraft'ta. Aa evet. Koş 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 koş. Bu kadar mı ya? Bakalım sahiplerini savunacaklar mı? Gel lan buraya. Lan tükürmeyin ya. Tarla kurmam için lazım. Allah pardon. Gel lan buraya.
Gelin bakalım siz. Size ben şuradan bir çit yapayım bir tane. Üç tane geldi neyse. Bağlayayım sizi şuraya. Hah, adam olan işte. Aga be, ayrılmıyorlar. Hemen yanımızı alalım. Yetti buraya. Şuraya yapalım. İki tane gelmiştir camımız. Hayır. Keşke camı elimize alıp tekrar yapabilsek. Odunumuz bitmiş. Koyalım hemen. Hemen odunlarımız. Şuraya hemen bir şey yapalım. Hmm, hangisiydi ya? Ha şu.
Ben müsait olunca telefonu
Tamam baba. Evet arkadaşlar. Koyalım buraya. Ee, tohumlarımızı. Başka ne koyabiliriz? Şunlar neymiş? Bu ne? Pancar tohumu. Bu kakao çekirdekleri. Evet arkadaşlar. Yine video bu kadar da devamı yine gelecek. Görüşürüz.